Evet arkadaşlar, Hedef on iki kampında Türkçe denememizde on bir ve yirminci sorularla devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? İlk başta hemen on birinci soruyla başlayalım. Bu parçayla ilgili olarak hangisi ya da hangileri söylenemez demiş. Bakalım. Birden fazla ayrılma hal eki vardır diyor. Birden fazla ayrılma hal eki dediği zaman bir kere hal eklerini bir hatırlamamız lazım. I, E, D'den yani yöne, e, belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma hal ekleri. Şimdi birden fazla ayrılma hal eki var mı? Göz alıcı bir tropik bahçeden geçen patikalar her biri özenle döşenip plajın çeşitli noktalarına serpiştirilmiş bile birbirine, köydeki havuza, spaya, havuza, spaya ya da dört restorandan birine, renklilik konusunda yarışan, bunların hepsi arasından yürüyüşe, bunların hepsi arkadaşlar ayrılma hal eki. O yüzden bir doğru. Bir doğru olduğu için A'nın olduğu seçeneği, yani birinin olduğu seçeneği A ve B'ye eliyorum. Yürüyüşe sözcüğündeki yapım eki isim fiil almıştır diyor. Bakalım. Yürüyüşe sözcüğündeki yapım eki. Yürüyüş iki yaz isim fiili. Yürüyüş mayışmak. Hatırlar mısınız? İsim fiillerdeki ekler neydi? Mayışmaktı. Bu da yine doğru. O yüzden isim fiil eki olduğu için burada da ikiyi eliyorum arkadaşlar. iki de doğru çünkü. Devam ediyoruz. Sıfat yapan ki bulunmaktadır. Bakalım doğru mu? Ee, evet. Hangi havuz? Köydeki havuz. İşte ki sıfat yapan ki, bu da doğru arkadaşlar. O zaman herhalde yalnız dört olması lazım. Bütün hepsi doğru dedik. Herhangi bir kip ve kişi eki yoktur. Şimdi herhangi bir kip ve kişi eki yoktur. Hmm. Herhangi bir kip ve kişi eki yoktur demiş. Esasında var arkadaşlar. Bakın nerede yoktur diyor. Vardır demiyor. Yoktur diyor. Bağlıyor bir kip eki. Şimdiki zaman kip eki. Gerekiyor bir şimdiki zaman kip eki. Vardır demesi lazım. Bu yanlış olmuş oluyor. Buraya dikkat etmemiz lazım. Şimdi gelelim buraya. Evet. Aldığı e, Nobel ödülüyle adını bütün dünyaya duyuran ünlü bilim insanı bir dönem tiyatro oyunlarında rol almış diyor. Şimdi hangisi doğru verilmiş? Önce ne yapıyorduk? Yüklemi buluyorduk. Rol almış. Kim? Aldığı Nobel ödülüyle adını bütün dünyaya duyuran ünlü bilim insanı. Ne zaman? Bir dönem. Nerede? Tiyatro oyunlarında. Özne bir dönem olmuyor. Özne bir dönem. E, buraya da geçtik. E, neredeyiz? Özne bir dönem tiyatro oyunlarında rol almış. İşte bu kadar. Burada sizin için en büyük çeldirici şu: almış, ne almış, rol almış demek. Halbuki bileşik fiiller bölünmez. O yüzden cevabımız Adana arkadaşlar. Rol almak yüklem, tiyatro oyunlarında dolaylı tümleç, bir dönem zarf tümleci, geriye kalan uzun bir öve, öge de tabii ki de öznemiz olmuş oluyor. Geldik diğer soruya. Hangisi e, çatı yönünden benzerlik vardır diyor. Genç adam arkadaşı buluşma yerine söz verdiği saatte gelmeyince bu kızgın kızgın söylendi. Söylenmek etken değil mi? Kendisi söyleniyor. O yüzden buna benzer bir şey alacağız. Şimdi ve e, aynı zamanda etken olduğu gibi de e, onu söylen diyemiyoruz, geçişsiz. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım.
Söylenmek aynı zamanda bir dönüşlülük havası da var. Yani şöyle düşünün. Mesela Tarkan bu şarkıyı söyledi dediğimizde, Tarkan bu şarkıyı söyledi dediğimizde bu etken oluyor. Bu şarkı yıllarca, bu şarkı yıllarca söylendi dediğimizde bu edilgen oluyor. Ama annem bana söylendi deyince veyahut da genç adam söylendi deyince bu etken oluyor ve aynı zamanda dönüşlü olmuş oluyor. Çünkü fiilde gerçek özne var. Yani fiili yapan kişi gerçek özne ve içinde de ne eki var. O yüzden bu soruda arkadaşlar buna dikkat etmemiz lazım. Cahit Sıtkı Tarancı ömrünün büyük bir kısmını kendi kapattığı bu kapılar önünde yaşamıştır. Kendisi yaşıyor ve etken. Galata Köprüsü'nden deniz seyrettikten sonra Taksim'e kadar beraber yürüdük, etken. Yahya Kemal'in ziyaretine gelişini haber vermediğimden bana ciddi ciddi darılmıştı bak. Darılmak bak. Darmak, darılmak. Bu da yine dönüşlü olmuş oluyor. Sirkeci'de kaldığı otelde küçük bir hediye paketi eşliğinde şairin doğum günü kutlanmıştı. Bu edilgen arkadaşlar bakın. Bu dönüşlü, bu edilgen, şu ikisi ise etken. Devam ediyoruz. İstanbul'da kaldığım müddetçe sık sık buluştuğumuz halde şimdi hafızamda ona dair bir yığın enstantaneden başka bir şey bulamıyorum. Bu da ben bulamıyorum diye etken. Dolayısıyla bizde de yine dönüşlü lazım olduğu için cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor arkadaşlar. Geldik başka bir soruya. Hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümlede birden fazla yan cümlecik vardır. Yan cümlecik neydi? Yüklemden başka cümlenin içerisinde olacak fiilimsilerdi. Şimdi biri iletişim, diğeri sanat tarihi eğitimi almış bu iki kadın kendi zevklerine uygun aranjmanlar bulamadıklarını fark edince girmişler bu işe. Girmişler ne zaman? Fark edince bulamadıklarını. Bunlar ee, almış. Bunlar hep birer fiilimsi. Dolayısıyla birden fazla yan cümlecik vardır diyebiliriz. İkinci cümle devrik, olumlu, basit yapılı bir ad cümlesidir demiş. Bakalım. Gül, lale gibi klasiklerin yanı sıra gala, antoryum, starliçe benzeri tercihlere göre yöneltiyorlar müşterilerini. Şimdi bir kere bu ad cümlesi diyor ama yöneltiyorlar fiil. Basit yapılı olması doğru. Olumlu olması doğru. Devrik olması doğru ama ad cümlesi değil, fiil cümlesi. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği arkadaşlar. Özneleri ortak bağımlı sıralı cümleleri demiş. Bakalım bu iki iş arkadaşı ee, geziyor. Bu iki iş arkadaşı çiçek gönderiyorlar diyebiliyoruz. Özneleri ortak. Üç öğeden oluşan iç içe birleşik bir cümledir. Nişantaşı'nın yüksek tavanlı ahşap parkeli evlerine starliçe ve antoryum çok yakışıyor diyor satıcılardan biri. Şimdi diyor yüklem, satıcılardan biri özne. Ne diyor? Burası da nesne olmuş oluyor ve içinde bir cümle olduğu için iç içe birleşik bir cümle olmuş oluyor. Bu da doğru, aynı Ceyhan seçeneği gibi. Ee, dördüncü cümle, pardon beşinci cümle iki yan cümleci olan bileşik yapılı bir cümledir. Bakalım iki yıl önce açtıkları dükkanlarında çiçeğin yolculuğuna yeni bir ruh katmaya çalışıyorlar. Çalışıyorlar yüklemimiz. Açtıkları ve katmaya fiilimsileri de iki tane yan cümlecik oluşturuyor. Dolayısıyla bu da doğru. Ama Bursa'da ad cümlesi değil fiil cümlesi arkadaşlar. Geldik soru on beşe. Hiçbir yazar romana nokta nokta diyerek başlamaz. Bir olay örgüsü oluşturarak eser ortaya koyar. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmalıdır? Bak, hiçbir yazar romana ee, Okura hoş anlar yaşatayım da ünüme ün katacak bir eser ortaya koyayım diyerek başlamaz. Bir olay örgüsü oluşturarak eserini ortaya koyar. Bak, hiçbir yazar başlamaz mantıklı ama hiçbir yazar ortaya koyar olmaz ki. Her yazar demesi lazım. Her yazar bir olay örgüsü oluşturarak eserini ortaya koyar demesi lazım. Dolayısıyla özne yüklem uyumsuzluğu var. Dolayısıyla biz herkes, hiçbir gibi şeyleri gördüğümüz zaman iki sağla bir bağlı yapacağız. Bakın virgülü gördünüz veyahut da cümlenin ortasında V olabilir, ama olabilir, fakat olabilir, fark etmez. Burada herkes diyorsa, hepsi diyorsa, birçoğu diyorsa bura artı olacak. Ama hiçbiri diyorsa, kimse diyorsa, hiç kimse diyorsa bu sefer eksi olması lazım. Eğer bunu kullanmazsa anlatım bozuk olur. Buna hem buna hem bunu kullanamazsın. Mesela şöyle, herkes dersi dikkatlice dinliyor, çıt bile çıkarmıyordu. Bu cümle bozuk. Niye? Herkes dersi dikkatlice dinliyor, kimse çıt bile çıkarmıyor demen lazım. Özne yüklem uyumsuzluğu yaşanmaması için. Geldik buraya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerde yer alan sözcükler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Ünsüz benzeşmesi ve ünsüz yumuşaması vardır demiş birinci cümlede. Bakalım. Ne yapıyorduk burada? Ses bilgisi eşittir kök bilgisi. Yani kelimenin köküne bakmamız gerekiyordu. Şimdi hmm, bütünleştik derken ünsüz yumuşaması var. Kalemlerle gösteriyorum. Ünsüz benzeşmesi de nerede? Ee, bütünleşdi değil bütünleşti olmuş. Ünsüz benzeşmesi de burada. Devam ediyorum. Ünlü düşmesi söz konusudur diyor. Güzel atlar ülkesi anlamına gelen Kapadokya denince birçok kişinin aklına akıl aklına ünlü düşmesi var. Ceyhan'a bakalım. Dördüncü, üçüncü cümlede birden çok kaynaştırma ünsüzü vardır. Ancak burası S kaynaştırma ünsüzü. Aslında Kayseri, Niğde ve Aksaray'ı Aksaray'ı da kapsayan Y kaynaştırma harfi var. Buralarda da yine birden çok kaynaştırma ünsüzünü görebiliyoruz. E, dördüncü cümlede ünsüz yumuşaması ve ünsüz türemesi vardır. Bakalım. Kendine has yer şekilleri, sabahın erken saatlerinde havalanan renkli balonları ve yaratıcılık, evet ünsüz yumuşaması var. Konuşturabileceğiniz burada da var. Çanak çömlek atölyeleriyle bambaşka bir dünya. Ama ünsüz türemesini göremiyoruz. Yani hissetmek, affetmek, zannetmekteki gibi ünsüz türemesi yok. Sonucu kontrol edelim. Beşinci cümlede büyük ünlü sözcükler vardır. Bakalım. Kapadokya'da tatil. Bak A, I kalından sonra ince gelmiş. Bakalım bahane kalından sonra ince gelmiş. Bu da doğru ama ünsüz türemesini bulamadığımız için cevabımız Denizli olmuş oluyor. Geldik soru on yediye. Numaralanmış cümlelerin hangilerine yazım yanlışı yoktur demiş. Stajyer avukatlara da sigorta yapılabiliyor mu? Bak şimdi. Stajyer avukatlara sigorta yapılabiliyor mu diyebiliyoruz. Avukatlara da yapılıyor mu diyebiliyoruz. Dolayısıyla, dolayısıyla burada birincide yazım hatası yok. Birin olmadığı seçenekleri eleyelim. D gitti, C gitti, E gitti.
Samsun'un şehir merkezinde alternatif bir seyahat için uygun alanlar saklar. Bak, seyahat olacak bu. Seyahat, seyahat yazmış. O yüzden ikide yazım hatası var. iki nolu seçenekleri eledik. bir üç mü bir dört mü ona bakacağız. Bu mağazada entelektüel, entelektüel hobilere yönelik antika objeler satılıyor. Şimdi bu mağaza diyemiyoruz. D bitişik yazacak. Entelektüelin yazılımı doğru. İki tane L ile olmaz. Antika doğru. Objeler doğru. O yüzden üç doğru. Ama diğerini kontrol edelim. Sanatçı Arjantin tangosunu ve modern dansı bir araya getirdiği özgün koreografisini sahneye koydu. Arjantin tangosu derken T büyük olmalıydı. Burada bir hata olmuş. Dolayısıyla dörtte hata var. Caz müziğin önde gelen sesi Birsen Tezer, İTÜ Türk Müzik Devlet Konservatuarı mezunudur. Burada da yine hata var. O yüzden bir ve üçte hata olmadığı için cevabımız Adana. on sekizinci soruya baktığımızda hangisiyle kullanılmamıştır diyor. Numaralanmış işlevlerinden hangisiyle kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Dünyanın en güzel manzaralarını sunar konuklarına İstanbul. Büyüler böylece onları diyor. Şimdi burada birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelimeler mi, sıralı cümleler mi? Hmm. Hmm. Sunar, büyüler onları. Evet, burada sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur diyebiliriz. Bakın şurada. Dünyanın en güzel manzaralarını sunar konuklarına İstanbul. Büyüler böylece onları diyebiliriz. Şimdi bu tamam. Geldik buraya. Ünlü Fransız yazar, politikacı ve diplomat Chateaubriand bin sekiz yüz altı yılında İstanbul'u gezme imkanı bulmuş. Burada da ne yaptı? Ee, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konuyor. Ünlü Fransız yazar, politikacı, e, diplomat Chateaubriand bin sekiz yüz altı yılında İstanbul'u gezme imkanı bulmuş diyor. Ha. Ee, ünlü Fransız yazar, politikacı, ha pardon, pardon burada uzak cümlelerde yüklemek değil. Eş görevli sözcükler ayırmak için kullanmış. Niye? Yazar, politikacı falan filan diye gidiyor. Dolayısıyla bu birbiri ardına sıralanan eş görevli kelime gruplarını konmuş diyebiliriz. Burada hata yaptım. Buraya dikkat edelim. Tamam. Devam ediyoruz. Bir diğer Fransız sanatçı Alphonse de Lamartine bin sekiz yüz otuz üçte İstanbul'a geldiğinde şehrin görüntüsü karşısında dona kalmış. Ha, kim dona kalmış? Bir diğer Fransız sanatçı Alphonse de Lamartine. İşte burada uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konduğunu söyleyebiliriz. Ee, bununla devam ediyoruz. Şimdi, şimdi biri çizdik. Bir var. Biri eledik turuncuyla. İkiyi eledik siyahla. Beşi eledik turuncuyla. Tamam. Devam ediyoruz şimdi. Ee, Boğaziçi kıyılarından bir tanesini tasvir edebilmek için bir ressam uzun yıllar çalışması gerekir demiş. Burada da tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konmuş. Bakın burada şu cümlede pardon Boğaziçi kıyılarından bir tanesi tasvir edebilmek için bir ressamın uzun yıllar çalışması gerekir demiş. Yani bunu böyle tırnak içinde de verebilirdi ama tırnak içine vermemiş. Dolayısıyla bu da var ama maalesef Ceyhan seçeneğimiz yok. C seçeneğinde kullanılan ifade başka bir ifade. E, cümle içinde ara sözleri ayırmak için demiş. Hani mesela şöyle deseydi, e, yeş, e, özlemini çektiğim yere Yeşilköy'e dönüyorum deseydi, ara söz olarak kullansaydı böyle kısa çizgiyle yapılan şekliyle olabilirdi ama o kullanılmamış. O yüzden cevabımız Ceyhan.
Geldik on dokuzuncu soruya. Yukarıdaki altı çizili sıfatlardan hangisi aynı türdendir diyor. Bir sabah yine burada karşılaşacağız. Hangi sabah? Bir sabah. Hmm, bir sabah burada belgisiz sıfat arkadaşlar. Belgisiz sıfat. <clears throat> Sınıfta yalnızca bir kişi kalmıştı. Sadece bir kişi kalmıştı diyor. Buradaki sayı sıfatı. Güzel bir günde onunla konuştuk. Nasıl bir gün? Güzel bir gün. Burada yine belgisiz sıfat arkadaşlar. Ali ile Emre'nin bir yaşta olması, aynı yaşta olması demek istiyor. Burada da aynı yaş dediği için ne olacak? Bu bir niteleme sıfatı oluyor. O yüzden hangileri aynı türde? bir ve üç, yani Bursa seçeneği. Geldik yirminci sorumuza, bu video için son sorumuza. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bakalım. Şimdi kahvaltı masasında bugüne kadar görmediğim çeşit çeşit yiyecekler vardı. Şimdi nasıl yiyecekler? Çeşit çeşit yiyecekler. Bakın bu ikilemeyle oluşmuş sıfat. Devam ediyoruz. Ee, yedinci kişinin tabağı boştu. Bak yedinci kişi diyor. Sıra sayı sıfatı. Yedinci kişi. Devam ediyoruz. Ee, beni bekliyorlarmış. Annem babamı aradım, göremedim. Kapılar açıyor, onları bulmaya çalışıyordum. Mavi renkli unutma beni çiçekleriyle süslü bir kapı gördüm. Bak süslü kapı, süslü niteleme sıfatı ama bir belgi sıfatı oluyor. O yüzden belgi sıfatımız da var. Ee, işaret sıfatı var mı bakalım? Hmm. Orada oldukları umuduyla bu kapıyı açtım. Hangi kapı? Ha, bak burada da işaret sıfatımız var. Hangi kapı? Bu kapı. İşaret sıfatımız var. İlgi ekiyle türetilmiş sıfat, yani ki ekiyle türetilmiş sıfat yok. Mesela şöyle ev var, hesap var, tamam mı? Evdeki hesap çarşı uymadı diyorsunuz ya, işte oradaki ki türetilmiş sıfat oluyor. İlgi ekiyle türetilmiş sıfat oluyor. Burada A seçeneğinden olmadığı için cevabımız Adana oldu. Şimdi diğer soruların da çözümlerini yine hep beraber çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde soruları irdelediğimizde her soru bizi yanıltmadan çözebileceğimiz hale gelebilir.